Tamam, bütün hepsinde bu ısı yalıtımları var ama bu günümüzde en fazla kullanılan kısımlar da şeffaf yüzeyler, camlar, doğramalar ya da giydirme cepheler. Bunlar hakikaten çok değerli işler çıkartıyor bizim başımıza. Bunlar o kadar değerli değil mi acaba? Esasında çok değerli olduğunu birazdan göreceğiz. Bilhassa camlar veya giydirme cepheler, bunu da öğrendim sonunda. Niye bu kadar cam yüzeyler yapıyorlar diye. Meğersem çok hızlanıyorlarmış Gökçe Hocam. Yani diğer türlü yaptıklarında iş süresiyle giydirme cephe yapmakla oranın kapatılması arasında ciddi bir zaman tasarrufu yapıyorlarmış. O yüzden buna doğru bir yönelimin gerçekleşmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Hem kısa zamanda yapıyorlar, hem zamanı kısaltıyorlar, hem de daha uygun maliyetle yapmaları söz konusu. Ama sonra bir bakıyorsunuz, güneş ışığından rahatsız olmuş binalar var. Ya o kadar çok güneş var ki tamam, doğal aydınlatma güzeldir de fazlası çok büyük zarardır ve insanı irrite eder, yani rahatsız eder. Sonra bakıyorsunuz giydirme cephe ile bitirilmiş birçok binada içeride perdeleri görüyorsunuz. Bursa'da da öyle birkaç tane bina var. Resmen sera etkisi yapmaya başlıyor. Soğutmak için çok ciddi enerji harcıyorlar. Isınmayla da ilgili enerji harcıyorlar. Sözüm ona doğal aydınlatmayı bedavaya getirdik derken resmen azap çekiyorlar orada. O perdeleri de düzgün perdeleyemezler. Hele ikisi arasındaki o boşluktan dolayı da yaşam konforları yok olmuş çok insan tanıyorum ben. Ama bizim açımızdan tabii ki bu şeffaf yüzeyler olacak, doğal havalandırma da olacak ama bizim için en önemli kısımlarından biri, burada iki tane değer var. Biri camın radyasyon geçirgenliği, bir de iletim katsayısı. Yani ısıyı sıcak soğuk, biz dışarısı soğuk, içerisini sıcak yapmaya çalışıyoruz. İçerisi soğuk, dışarısı sıcakken içeriği de soğuk yapmaya çalışıyoruz. Hep ters çalışıyoruz. O ters çalıştığımız noktada bunun ona olan, yani ısı geçirmezliğine karşılık direnci bizim için çok önemli. Mesela bakıyorsunuz çok güzel camlar yapılıyor Türkiye'de. Mesela bunlardan bir tanesi işte ısı cam olarak biliyoruz ama şişe cam çok güzel şeyler yapabiliyor. İşte içerisinde hava varsa 2.7, ısı cam klasikte cam kalınlıklarına bakıyorsunuz. Buradaki en önemli kısım Şöyle bakayım size. Bakın 1.3 değerini veriyor watt metre Kelvin. Buna şeyi eklediğimizde doğramayı etkilediğimizde bu kez değerimiz esasında cam 1.3 ısı iletkenliğine tanırken, kaliteliyken doğramayla beraber işte ağaç, metal, plastik gibi doğramayla etkilediğimiz zaman bu kez 2.2'ler, 2.4'ler gibi değerler görmeye başlıyoruz. Bu bilhassa binanızın yönü, güneşlenmesi, coğrafyadaki konumu açısından baktığımızda bir de ısı geçirgenlikten daha ziyade radyasyonla ilgili, ışın geçirilmesiyle ilgili olan bölümde gölgeleme katsayısı çok önemli. Bu bazda makine mühendisiyle beraber yaptığımızda mesela soğutma tandanslı bir binada konfor cam uygulaması yaptığımızda çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Normal bir ısı camla elde ettiğimizden çok daha ileri seviyede bir değer elde edebiliriz. Onun için de yine makine mühendisiyle beraber karar vermek lazım geliyor. Şurada bir örneğini göstereyim size. Mesela Temmuz 23'te bakın şurada saat 16'da 516 watt metrekare radyasyonla, ışınımla geçen enerji miktarı var metrekare cam yüzeyi alanında. Eğer biz bunu normal ısı camla yaparsak 443 watt metrekare ısı girer içeriye. Eğer biz bunu 0.51 gölgeleme katsayısı olan bir konfor camla yaparsak 263 watt girer içeriye. Yani şunu soğutmak, sadece bu aradaki farkı soğutmakla ilgili olan bölümdeki yapacağımız tasarruf, ilk yatırım maliyeti bize o camı daha kaliteli almamızı sağlattırabilir. Yani maliyet hesabını düzgün yapmamız lazım geliyor. Mesela işte o cam bir birim metrekare fiyatı ya da adet fiyatı bazında analizler yaptığımızda uygun fiyata gelmiş olabilir ama mekanik tesisatın ona olan etkisine iyi bakarsak bu kez mekanik tesisata yapacağımız fazla yatırım dolayısıyla o camı konfor camı haline getirip rahatlıkla o aradaki farkı mekanik tesisat yatırımı vasıtasıyla düşürebiliriz.
Bakın işletmeyi hiç konuşmadım. İlk yatırım maliyetinden bahsediyorum. Camın kalitesi çok önemli ve camın miktarı da önemli. Bakın burada bir tane otel yatak odası gibi bir hasta odası var. Bir otel, yani bir şeyden, hastaneden aldım bunu incelemek için. İşte giriyorsunuz kapıdan. Sağda bir banyonuz var. Sonra da bir yatak odanız var. Bir otel yatak odasından bir farkı yok. Burada sadece şu cephede ısıyla alakalı probleminiz var. Diğer siz yan taraflar ısıtılıyor, soğutuluyor. Bu tarafta ısıtılıp soğutuluyor. Böyle bir odayı seçtim. Toplam bu odayı ısıtmak ve soğutmak için kullanacağımız cihazın toplam kapasitesi 2.4 kilowatt değer. Bu 2.4 kilowatt değeri %51'ini oluşturuyor cam. Yani 2.4 kilowattlık bir soğutma kapasitesine sahip cihazın %51'ini camdan gelen radyasyon gerçekleştiriyor. Onun için burada nereden tasarruf yapabilirsiniz? Zaten işin %51 oradaysa demek ki camdan. Onun değerini daha iyi noktaya getirirsem daha küçük ısıtma ya da soğutma cihazı kullanabilirim. Bütün odalarda bunu gerçekleştirirsem o zaman öbürüne nazaran daha küçük bir cihaz, daha küçük borulama, daha küçük pompalarla yapmak mümkün. Borular küçüldü, izolasyonu da küçüldü. Kapladığı alan büyüklüğü küçüldü gibi birçok şey görebilirsiniz. Şimdi diyelim ki 2000 kilowattlık bir yerde kilowattlık bir toplam yükü olan bir hastanede ya da otelde siz bunu 1250 kilovata düzgün malzemelerle yapıp indirdiğinizde elektrikçi mesela orada 700 kilowattlık bir elektrik yükü taşımak yerine 400 kilowattlık bir elektrik yükü taşıyacak. Kablosu küçüldü. Kuracak trafo küçüldü. Jeneratör küçüldü. Bakın sadece şeyle bitmiyor iş. Bizim burada yapacağımız düzgün tasarımla, düzgün elemanlarla beraber oluşturduğumuz sistem bazında baktığımızda bizim mekanik ve elektriğin değerlerini de küçültmüş oluyoruz.
Bu vasıtayla daha uygun, bu kez işletmede de bu kez daha uygun işletme giderlerimiz olmaya başlıyor. Bunların hepsinin bilhassa ısı yalıtımla alakalı olan bütün çalışmaların hepsi mekanik ve dolayısıyla elektrik mühendisliği ana bilim dalını direkt etkiliyor. O yüzden burada optimum çözümü beraber bulmamız lazım geliyor. Ya değilse yani daha uygun doğramalar, daha uygun camlar, bunlar doğru sonuçlar olarak karşımıza gelmeyebilir. Hatta o tür yaptığımız şeyler ilerleyen döneminde o binanın iflasına yol açtığını birçok defa gördük biz. İlk etapta sanki bir miktar oraya yatırıyormuş ama öbür taraftan da tasarruf ettiriyor bize. Birbirlerini genel itibariyle de fazlasıyla karşılarlar, onu söyleyeyim. Onun için camlarda da gölgeleme katsayısı ve iletim katsayısı uygun olması gereken değerlere gitmeli. LEED, BREEAM gibi sertifikasyon alan binalarda bu değerler genel itibariyle şöyle söyleyeyim size, camlar için söyleyeyim. 1.8 watt metrekare Kelvin değerini geçmemeli. İyi bir değerdir bu. Ve Türkiye'de de üreten üreticilerimiz var. Onu da ayrıca söyleyeyim. Yani ithal almak zorunda değiliz. Bir ikincisi de gölgeleme katsayısını %30 gibi bir değere indiren kaplamalarla yapılıyor. Ve Türkiye'de de yapılabiliyor.